Herkese merhaba. Bu özel videoda özel bir konukla Timur Sırt'la Barselona'da düzenlenen Mobil Dünya Kongresi'ni konuşuyoruz. Covid-19 nedeniyle 2 yıldır tam tarihinde, yani Şubat ayının sonunda düzenlenmeyen Mobil Dünya Kongresi bu yıl tam da zamanında, tam da yerinde Barselona'da düzenleniyor. Biz Teknoblog olarak fiziken orada değiliz ancak arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz Barselona'da fuarı, etkinliği yerinden takip ediyor. Değerli abim, mesleğin duayeni Timur Sırt da Barselona'da olan gazetecilerden bir tanesi ve kendisiyle yaklaşık 20 dakikalık bir röportaj gerçekleştirdik. Ben İstanbul'dan sorularımı sordum. Timur abi de Barselona'dan Mobil Dünya Kongresi'nin atmosferini bizlere aktardı. Gelin şimdi bu ilgi çekici ve keyifli röportajı izlemeye başlayalım.
Son 2 yıla hepimizin bildiği gibi aslında pandemi koşullarında düzenlenemedi canlı olarak, fiziksel olarak. 2000 yılında ve 2021 yılında Mobil Dünya Kongresi yoktu. 2022 yılında 2 yıl aradan sonra biz de açıkçası Mobil Dünya Kongresi'ni özlemişiz. CES fuarından sonra Mobil Dünya Kongresi'ne de katıldım. Mobil Dünya Kongresi'nde tıpkı özellikle CES'ten biraz daha sert diyebilirim yaptırımlar. Basın odasında bile ben şimdi su içerek maskeyi çıkartabiliyorum. Yoksa herkesi maske taktırıyorlar. Yayındayım bile deseler bile standlarda bile bazen şey var. Yani maskesiz sunum yapamıyorsun ya da bir yayın yapmak çok kolay değil. Bazı standlarda durduruyorlar, bazısında yapabiliyorsun. Ama kişiye bağlı. Hijyen konusunda da sürekli etraftakiler bir şeyle, hijyenik pedlerle temizlik yapıyorlar. Siliyorlar cihazları her kişi kullandıktan sonra. Ama sonuçta herkes kendi hijyenine de dikkat etmek zorunda. Dolayısıyla kendi sağlığına dikkat etmek zorunda. Kapıdan içeri girerken yüz tanıma, yüz tanıma ile yapılacak falan demişlerdi. Hiç de öyle olmadığını gördük. Dijital barkod var. O dijital barkodu ben de size hatta sana göstermeye çalışayım. Uygulamadan açıyorsun ve şöyle bir barkod uygulamasını gösterdikten sonra rahatlıkla bağlanıyorsun. Ve içeri girerken de bunu yapıyorsun.
Sanırım eskiden olduğu gibi yaka kartı yok. Yaka kartı yok sanırım. Önceden oldu, var mı?
Yaka kartı da var. Yaka kartı da var ama kendin bastırıyorsun istiyorsan.
Anladım.
İstemiyorsan hiç bununla da dolaşabiliyorsun ama yaka kartı basın olduğunu tanıtmak için çekimler yaparken daha iyi olur diye ben onu da bastırdım. Bir de standların her birinin kendi girişleri var. Mesela Huawei'in kendi giriş için kendine kart bastırmış. Onsuz şey olsa bile bazı özel alanlara diyeyim geçiş yapamıyorsun.
O yüzden onlar için kendileri bir kart bastırıp yapıyorlar. Çünkü dediğin gibi dijital kartla geçişler olduğu için her yerde burada öyle bir önlem almışlar. Kendi özel alanlarına özellikle sokmuyorlar. Tüketici alanlarına rahatlıkla girebiliyorsun. Kurumsal ürün tarafında müşterilerle daha iyi sohbet edebilmek için onları birbirinden ayırmışlar. Özellikle büyük standları olan işte şirketler, kurumlar genelde bunu tercih ediyorlar.
Peki kalabalık mı?
Evet, oldukça kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Hatta yani CES fuarında gördüğümüz Omikron'dan dolayı korkuyla CES'te bir anda katılımın düştüğünü biliyoruz. Burada ise Amerikan şirketlerinin de bayağı yoğun katıldığını görüyoruz. Sponsorluklara devam ediyorlar. Microsoft'ta özellikle AWS'in de burada olduğunu gördüm. Yine Qualcomm burada hatta önemli toplantılardan bir tanesini yaptı. Ne söyleyebilirim? Benim en çok dikkat çeken basın toplantılarından biriydi. Qualcomm'un yapmış olduğu basın toplantısı. Tabii ki bir tık düşük. Mesela Four Years From Now dediğimiz girişimcilik etkinliği genelde eski fuar merkezinin olduğu şehir merkezinde yapılırdı. Plaza del España'da. Orada yapılmadı. Bütün hepsini buraya taşımışlar artık. Ve burada bütün toplantıları bir araya getirmişler. Ülke standları ağırlıklı olarak vardı. Belki şeyi sayısı yoktu ama firma sayısı belki azalmış olabilir geçmiş yıllara göre doğal olarak pandemi koşullarında olduğunu söyleyebiliriz ama ülke standları vardı. Tabii ki doğal şu anki sıcak gündemden dolayısıyla da Rusya'nın katılımının da son anda engellendiğini de söyleyebilirim. Buradan da çıkartıldı Rus standları. Bu da ilginç gelişmeydi sıcak gündeme ilişkin.
Aynen onu da soracaktım. Ukrayna-Rusya savaşının etkileri ne durumda diye soracaktım. Zaten Rus şirketlerin çıkartıldığını söyledin.
Evet.
Onun haberine de girmiştik. Zannediyorum ki katılımcı veya gazeteci konusunda da aynı kısıtlama söz konusudur. Etrafta fazla Rus yoktur sanırım. Görmemişsindir.
<laughs> Bilemiyorum açıkçası, Rusça konuşanları duyuyorum arada ama hangi yani Rus gazetecilerden de tanıdığım bir iki simayı gördüm. Ama yani sanırım gazetecilere de uygulanmasa bile ülke katılım şeylerine uygulanmış diye düşünüyorum. Belki birkaç devlet kurumuna ilişkin çalışan yayın organına yapmışlardır ama bu konuyla ilgili net bir bilgim yok açıkçası.
Peki hep geçtiğimiz yıllarda gördüğüm kadarıyla belli konular ön plana çıkar. Zamanında sanal gerçeklikti, bunun dışında 5G vesaire bu gibi konular her zaman yani fuarın ana temasını oluşturmuştur. Bu sene böyle bir ana tema var mı? Yani hissettiğin ön plana çıkmış olan bir teknoloji var mı? Bir de şunu sorayım. Pandemi dönemini geçirdik. Sağlık biraz daha ön planda oldu mu bu etkinlikte?
Şöyle söyleyeyim, açıkçası bu etkinliğin ne var dersen, şimdi 5G konusunda Huawei'in ağırlığı inanılmaz büyük bir şekilde hissediliyor. Yani Çinli şirketlerin ZTE filan diğerleri de var ama yani 5G konusunda fuarda da Huawei'in ağırlığı giderek arttı. Hatta Huawei yetkilileri bunu şöyle ifade ediyorlar. 3G'de gerideydik, 4G'de yakaladık ve geçtik, 5G'de arayı açtık diyorlar. Ama aslında onların anlatımı böyle ama ben pek de öyle görmüyorum. Hatta Huawei'in temelde de yasaklanmasının sebebi iki ülke, yani Çin'le Amerika arasındaki rekabet değil sadece, Avrupa'nın da burada çok önemli güç kaybettiğini görüyoruz. Yani 3G'de benim 25 yıl önce fuara katıldığımda Ericsson, Sony gibi, Ericsson, Nokia, Siemens gibi devler vardı altyapıda özellikle. Amerika'dan Motorola gibi, yine Sony gibi telefon üreticileri vardı. Ama şimdi bugün baktığımızda dünya, Çinli şirketlerin hem cihaz tarafında hem network tarafında müthiş bir ağırlığı var. Hatta Huawei'in çip tasarımından network tasarımına kadar müthiş bir yelpazede bütün ürünlerine görüyoruz. Fakat burada önemli bir rekabetler alanından bir tanesi şuydu. Dikkatimi çekti. Qualcomm'un özellikle şunu söyleyeyim. Qualcomm tarafında güçlü bir şekilde geri dönüş emareleri vermeye çalışıyorlar. 4G'de biliyorsun aslında lisansların büyük bir çoğunluğu Qualcomm'a ait Sabri. Bu yüzden de Qualcomm 5G konusunda da çok güçlü olmak istiyordu. Mobil tarafta da yine bazı yerlerde treni kaçırdığını düşünenlerin sayısı da hiç de az değil Qualcomm'un. Ama burada ilginç bir şey yaptılar. Bir Wi-Fi 7.0'ı duyurdular. Wi-Fi 7 %50 özellikle pil tüketiminde de avantaj sağlayacağını iddia ediyorlar. Yine aynı şekilde özellikle ses ve oyun severlerin çokça bir yine ses platformunu taşıyorlar chipsetlerin üzerine. Ve son olarak da evet, yeni de X70 platformunu duyurdular.
Snapdragon Sound, evet.
5G konusunda yeni bir modem duyurusu yaptılar. Ama bunun dışında bence en önemli şeylerden bir tanesi de Amazon Web Services'de, Microsoft'ta biraz daha mobil altyapılara yönelik özellikle cloud tarafında çözümlerine kendi güçlü oldukları alanlarla mobil operatörlerin alanlarını birleştirecek adımlar atmaya başladılar. Bunlardan bir tanesi de Open RAN dediğimiz servislerdi. Bu konuda hatta Türk Telekom'un Ar-Ge girişimi Netsia ile yaptığı bir Open RAN ONF ile katılıyorlar bu fuara. Şimdi bunu şöyle yorumlamak lazım kısaca. Ben şöyle yorumlayayım. Daha önce San Francisco seyahatinde de bir geçtiğimiz yılın Eylül ayında toplanmıştık. Orada kendi ürünlerinin paketlenip satılması konusunda Amerikan şirketiyle yaptığı anlaşmayı duyurmuştu. Şimdi yaptıkları tam olarak şu. Bir vendor bağımlılığı vardır operatörlerin. Yani birine Ericsson yıllarca 3G'den 4G'ye geçerken de Ericsson'a, Nokia'ya, Motorola'ya inanılmaz büyük paralar ödediler. 4G'de de yine bir kısmen bu böyle devam etti. Fakat artık operatörlerin, teleko şirketlerinin cazibesi o eski cazibeli duruşları kalmadı. Çünkü herkes dijital dönüşümde platform şirketleri ve startuplara gitmek istiyor. Aslında kendi heyecanını yaşayacağı alanlara kaymak istiyor. Ve veri odaklı şirketlere gidiyor. En büyük yaşadıkları sorun da insan kaynağı zaten. Şimdi burada cihazlara milyarlarca dolar akıtmak yerine açık kaynak kodu inanılmaz bir trend haline geldi. Bunun da burada daha da çok arttığını hissediyoruz. Özellikle açık kaynak kodları ile ilgili düşünsene Sabri, bundan 10 yıl önce deseydin GitHub'ı Microsoft satın alacak ya da açık kaynak kodunu bu kadar büyük bir şekilde destek olacak. Ben şunu görüyorum, kapitalist bir ülkenin şirketlerinin Çin'e karşı tek başına rekabet edemeyeceklerini gördükleri andan itibaren bazı noktalarda özellikle network tarafında görüyoruz ki şeyden vazgeçtiler. Dediler ki burada kolektif zekayı öne çıkartalım, açık kaynak kodunu öne çıkartalım. Çin'e karşı herkes olsun. Çin tam tersi eski koşullarda network satışlarına, yani Huawei bağımlılığını arttıracak, vendor bağımlılığını arttıracak yapıyı değiştirmedi. Eski koşullarda kapitalist dünyanın kendisine öğrettiğini şu anda onlara çok güzel bir şekilde satıyor. Ama diğer tarafta Avrupa ve Amerikalı şirketlerin inanılmaz bu konuda bir şeyi var. Yepyeni bir ONF ile birlikte kurdukları Open Network Foundation'ın açılımı. Onunla birlikte yepyeni bir açılım var. İşte burada bence en önemlisi bütün şirketler bu noktada bir araya gelmeye başladı. Hatta Operatör tarafında Çinliler de var burada. China Unicom da bunun parçası olduğunu söyleyelim. Benim gördüğüm en önemli değişim, belki tüketici için çok fazla ön tarafta bir şey ifade etmiyor ama onlar da şöyle söyleyeyim, satın alacakları ürünlerin fiyatlarıyla birlikte daha az açık kaynak kullanılarak yapılan altyapı yatırımlarından dolayı maliyeti daha az ödeyecekler.
Evet.
Fiyatlarla bunu görecekler belki de diyebiliriz sanırım.
Aslında bir sonraki soruma da kısmen cevap vermiş oldun. İlgini çeken ürünler, teknolojilerden konuşmanı isteyecektim.
Ha,
İşin biraz sektörel tarafından bahsetmiş oldun. Bir de bireysel tüketici elektroniği tarafını sorayım. Sen de gezmişsindir, stand alanlarını görmüşsündür.
tabii.
İlgini çeken ne gibi ürünler var? Bunun dışında bir de hangi stand ilgini çekti? Hangi standta dolu dolu içerik var diyeyim. Ben de biliyorum eskiden çok değişik standlar olurdu, eğlenceli olurdu işin içinde. Bu sene var mı acaba öyle şeyler?
Vallahi şöyle düşünüyorum sen sorunca şimdi basın toplantılarına girip çıkmaktan bazen standları çok da fazla gezemedim yani 1,5 gün oldu şu anda daha şeyde bunların bir kısmı da evet ama yine de şöyle söyleyebilirim, artık her şeyde salonda mutlaka insanların hayatına dokunan bir çözümün kendisini anlatarak bir videographer'lar yani sanal ofis kavramının çok öne çıktığını görüyoruz.
Tabii biraz erken oldu bu soruyu sormam için belki sana.
Sanal ofisin daha çok işlendiğini ya da evlerin bir ofise dönüşmesi sonucunda pandemiyle birlikte değişen hayat deneyiminin kendisini standlara taşıdıklarını görüyoruz sadece daha fazla. İki, hani çokça lafı edilen Metaverse kavramının bu konuyla ilgili yine özellikle Qualcomm'un da önemli bir duyurusu vardı Metaverse konusunda. Şeyde ona Gigaverse diyor mesela Huawei'de. Dediler ki Metaverse konusunda aslında 5G konusunda da tüketiciye yönelik ürünlerden çok kurumsal ürünler ve servisler daha çok öne çıkacak. Ben de açıkçası bunun böyle gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bir tek alan hariç oyun. Oyun tarafında çok hızlı gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik ve X reality dedikleri alanda müthiş güzel örnekler görmeye başladık. Benim kendi videomu mesela basketbolcuya dönüştürüp yüzümü yüz tanıma sistemini çalıştırdıktan sonra güzel potaya basketler attığım oyunlar da vardı. Onları da deneyimlemiş oldum. Başka neler var dersen lansmanlardan gördüğüm kadarıyla Honor güzel birkaç tane ürün duyurusu yaptı. Özellikle Magic serisi, Magic 4 Pro
Evet, Magic 4 Pro. Evet.
benim dikkatimi çeken cihazlardan biri oldu. Yine herkes premium serisi taraftaki telefonları öne çıkarttı gibi geliyor bana. Fuarın başlangıcıyla birlikte.
Bir de Çin etkisi çok fazla.
Çünkü
Değil mi?
evet.
Yani dikkat çeken telefonlar hep Çinli üreticilerden.
Yani şu anda aynen zaten artık pazarda Çinli üreticilerin bence rekabet etmek her geçen gün zor da artık daha zor hale geldi. Diğer rakiplerine pek fazla esamesinin okunmadığını söyleyebiliriz. Samsung bile çok, mesela her Mobil Dünya Kongresi öncesinde event düzenlerdi Samsung.
Aynen. Nerede? Tabii.
Bu sene öyle olmadı.
Evet.
Hatırlarsın bütün açılışları Mobil Dünya Kongresi'nde birkaç gün, ha onu da söyleyeyim.
Evet.
Basın toplantıları genelde bir gün, bir iki gün önce olurdu. Sadece Huawei Day Zero diye bir etkinlik yaptı. Onun dışında o da 1,5 saat falan süren bir etkinlikti. Ve cihaz tanıtımından çok genelde belli kavramlar üzerinden konuştular. Sürdürülebilirlik kavramı üzerinde ve genel network yapısı içinde. Ve 5G üzerinde birkaç rakam da vereyim aslında isterseniz size Sabri.
Hı hı, iyi olur. Hı hı, sevinirim.
1200'den fazla cihaz, 220 milyondan 700 milyona kadar ulaşan kullanıcı. Kullanıcı derken bu insandan bahsetmiyoruz Sabri. Şeye bağlanan, 5G ağını kullanan, evet, bağlantı sayısından bahsediyoruz burada.
Ağa bağlanın. Hı hı.
700 milyon insan değil yani bağlanan insan sayısı. Operatör sayısı da yanlış hatırlamıyorsam 120'den 200'e çıkmış durumda. Ya da 140'tan 200. Yanılıyor olabilirim ama şu anda 200'ün üstünde operatör 5G ticari anlamda da kullanmaya başladığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye ilişkin ne olacak dediğimizde bu sabah Türk Telekom'un da basın toplantısı vardı. Oradan da taze bilgileri vereyim sana istersen.
Hı hı. Aa, çok sevinirim.
Hemen orada da şöyle deniyordu. 3G, 5G konusunda yıl sonunda lisans, 2023'te de ticari uygulamalar olacak diye bekleniyor. Ama burada ben hafif gecikmeler olabileceğini düşünüyorum. Özellikle onlar da kurumsal uygulamaların öne çıkacağını söylüyorlar Telekom yetkilileri. Bu arada şunu da söyleyelim. Lisanslar sadece telkom operatörlerine mi verilecek yoksa hani private network oluşturmak isteyen atıyorum bir sanayi kuruluşuna da verilecek mi diye bir soru geldiğinde de biz buna sıcak bakmıyoruz diye sıcak böyle Güzel bir yanıt geldi Türk Telekom'dan. Yani telekom operatörleri kendilerinin avucundaki kuşun kafesten uçmasını pek de istemiyorlar 5G konusunda diye öyle algıladım ben.
Evet.
Daha önce 2 gün önceden başlardı basın toplantıları. En önemli değişikliklerden biri de hem toplantı hem kongre, bir de onu söyleyelim.
Evet.
Burada bir kongre de var. Arkada yayınlanan görüntülerde de kongre anlatılıyor. Kongredeki toplantılar var.
Evet.
O yüzden bir yandan standlar, bir yandan biz de birkaç tane muhabir editörle birlikte daha takip etmediğin zaman her şeyi görmek için daha çok yolda olman gerekiyor, yürümek gerekiyor. Çok teşekkür ederim Sabri.
Ben teşekkür ederim abicim. Kolay gelsin.
İzleyenlere de sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere Sabri'ciğim.
Çok teşekkürler.
Türkiye'de.
Hoşça kal.
Hoşça kal dostum. Sağ olasın Sabri'ciğim.
Mobil Dünya Kongresi'nde duyurulan yeni ürünler, teknolojiler ve diğer detayları teknoblog.com'da bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.